Haftanın kliplerine hoş geldiniz. Gizli kap krizi geçiriyorum herhalde. R'yi uzatabiliyorum bak. Yarrak. Biliyorum. Sana Pikachu. Hey guys, I am perfect player now. Ya o nereye vurdu? Buna kodum korktum pezevenk. Bak şimdi no scope geliyor.
Arkandan geliyor bir şey.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Arkan.
Wait, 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 wait.
Ha.
O maşallah.
<laughs> Oğlum dur, kan kusuyorsun. Senin ben ağzına sıçayım, sus. <laughs> İbo dondu amına koyayım. <laughs>
Ne kadar komik.
Saldırmış o da saldırmış.
Ne oldu ona?
Bir şey oldu.
Oğlum benden daha Rosar olamazsın. Biliyorum.
Bana gel yavrucum dedi.
Ya buraya. Ya senin ben ağzına sıçayım ya. Bunu alma, bunu alma. Aa siktir!
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Çok korktum amına koyayım.
Bir şey fırlattım.
<laughs> Buna amına koyayım. Ananı sikeyim.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Allah belanı, flash atmayı unutmuşum. Beyler long tane long.
Öldü lan. Vurdun mu lan? Helal lan sana. Koş Hakan koş, elin titremesin koş.
3 kişi var, 3 kişi.
Gel. Senin ben amına koymaz mıyım?
Oy!
Nice.
Daraldı bak. Alan bize daraldı. Gerek yok gitmemize. Alan bize daraldı. Avuk var burada. 4x var. Bak bir sürü mermi var. Marka git amına koyayım. Turuncu marka git. Lan dur! Lan!
Gariban.
Çok şükür yarabbim.
Oğlum ben bayağı gelmişim lan.
Nice.
Tamam 7.62 buldum kanka.
Aha! Oy!
Yanana yandı.
Ya şapşik. Ananı siktim çocuğa!
2,000 years later.
Konuş artık.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir
Amına koyayım.
Reflex is coming.
Ben şu bilgisayara harcadığım parayı sizlere harcasaydım hepiniz böyle İHA olmuşsunuz, İHA. Abone olun. Para lazım amına. <laughs> Abone olun, bağış atın. Vallahi ben de direneceğim yakında.
İyi kazanıyor musun?
Yok, öyle abarttıkları kadar değil. Diğer dilenciler gibi 2000 lira 3000 lira bir cirom yok. Daha yolun başındayım. Burası da Şampiyonlar Ligi ama önemli olan istikrar. Önemli olan bu işi sürdürmek.
Neyim lan?
Reflex is coming.
Buna kodum. Ama <laughs> dur abi dur. Buna koyayım, benimle oynamak neymiş görecekler.
Evet arkadaşlar, eşeğe bir daha tanıt.
Oğlum beni ezeceğim, beni ezeceğim. Amına kodum, beni ezeceğim. Adamın dibi.
Canavarları da
Ben bahsi. Allah ekber. Çikita muz muz muz. Araba gene bozuldu. Amına koyayım, nasıl bir cammış ya. 2 dakika sonra. <laughs> Bu yemin ediyorum gerçek hayatta biz amına koyayım.
Bak ittirmiyorsun, ittir şu arabayı.
İşte bu mesuliyet şuuru. Aman arkadaş.
Amına koyayım.
İstemeden de olsa bir şey yaptım.
Hoş geldin.
Altıma yaptım.
Bir topsun, sana bir şey demiyorum.
Hah. Gel bakalım. Çok güzel çalıyor ya. Bir kavuz.
Bilmiyoruz İngilizce. Bana
Basketbol country.
Yo.
Hala o.
Ya şunu al. Şunu al. Ben de şu ileridekini alacağım.
Neyi lan?
Lan şu kırmızı şeyi al.
Neyi?
O kırmızı şey var ya bak yerde. Sen onu al, ben de ileridekini alacağım.
Yerde nerede var?
Lan oğlum şunu al sen, ben ileridekini alacağım. İki tane var.
Şaka kanka. Şaka yaptım. <laughs> Ne olacak ki?
Senin ben amına koyayım.
Tut gidemedim işte. Eşittim ya.
<laughs> Beyler size hayatınızda görebileceğiniz benden en büyük hediye.
Oğlum nereye gitti lan? Bak bak. Bak. Lan dur lan lan lan. Mouse gitti. Ay sikeyim ya. Ha, artistik yapacağım diye öldüm amına koyayım. <laughs>
Ya şaka gibi ya.
Her tarafa takıldım amına koyayım. Mikrofona mikrofona her tarafa takıldım. Beğen lan şu videoyu.